Nikah zamanı başımdan çok enteresan bir olay geçti. Onu anlatacağım. Nikah sürecimizde işte nikah öncesinde süslerimizi vesaire alalım. Hani gelen misafirlere hediyelik verebilelim diye süslerimizi kendimiz yapmak için bir yere gittik. Çarşı bir han tarzı bir yer var Ankara'da. Arkadaşımla beraber gittik, dedik ki orada hani kendi malzememizi kendimiz alıp kendimiz yapalım dedik. Birkaç malzeme aldık. En son almamız gereken beyaz bir boncuk var. Biz de beyaz boncuk arıyoruz her yerde. Böyle inci tarzı bir boncuk. Birkaç dükkanda gittik aradık falan ama tam içimizde sinen bir yer olmadı. Dükkan bulduk. Dükkana gittik, dedik ki beyaz boncuk var mı? Var. Ama kapıdan içeri girer girmez kız bana şöyle yaptı. Senin ismin ne dedi bana. Ben de Beste dedim. Şey diye düşündüm ben. Acaba dedim bana hitap etmek için mi soruyor? Yani Beste ben dedim. Hmm, falan yaptı böyle. Buyurun alın boncuklar burada dedi. Biz boncuklara falan bakıyoruz. Benim arkadaşım da bir yandan hani kilitlenmiş zaten kıza. Kıza bakıyormuş. Ben farkında değilim. Ben de kendime böyle boncuklara falan baktım ettim falan. Bir boncuk beğendim. Ben bunu alacağım dedim. Tam kasaya gittim. Dedi ki arkadaşım bir dakika dedi. Siz dedi benim arkadaşım dedi niye resmi çekiyorsunuz sabahtan beri dedi. Ben tam idrak edemedim o anda. Nasıl yani falan dedim. Dedi ki kız sabahtan beri senin resimlerini çekiyor dedi. Direkt yüzünü falan çekiyor yani bir de dedi. Ben dedim ki tanışıyor muyuz dedim. Hayır dedi. Resmimi çektiniz dedim. Hayır dedi, ben resmini çekmedim. Ben dedi kendi resmimi çekiyorum şu anda dedim. Dedim ki telefonunuza bakabilir miyim dedim. Hayır bakamazsın dedi. Dedim ki ben telefonunuza dokunmak istemiyorum. Galerinizi açın. Ben bana ait bir resim var mı yok mu ona bakacağım dedim. Hani siz bana kendiniz gösterin galerinizi dedim. Dedi ki hayır dedi, göstermek zorunda değilim falan yapıyor böyle bana. O zaman dedim ben hani emniyet arayacağım. Onlar baksınlar dedim. Tamam ya olayı büyütmeyin dedi. Neyse kız galerisine bir açtı. Benim resimlerim var farklı açılardan. Başta şey düşünmüştüm bu arada. Tamamen iyi niyetimden. Saçlarım kızıl ya. Bazen kızılın tonunu sorabiliyorlar. Aa hangi ton o diye. Ben saçımı çekti falan sanıyorum. Kız benim işte bu açıdan çekmiş, bu açıdan çekmiş, buradan çekmiş. Direkt karşıdan belki yedi sekiz tane resmimi çekmiş. Böyle tam löpsiye yüzüm görünüyor. Dedim ki ne amaçla çektiniz dedim. Bir amacım yok benim dedi böyle. Siliyorum şimdi dedi. Sildi ve çıktık biz ama o an hani şokundayım her şeyin. İdrak edemedim olaylar ne oluyor? Neden böyle bir şey yaptı? Birine mi benzetti acaba dedim. Hani onu da düşündüm. Ama kız bir açıklama yapmadı bize. Dedik ki neyse hani çıktık falan ama aklıma takıldı. O sırada ben Ahmet aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum oldu dedim. Dedi ki ne amaçla çekmiş dedim. Açıklamıyor. Çektim dedi dedim. Sildim dedi dedim. Arkadaşım dedi ki çöp kutusu var dedi. Benim de telefonun çöp kutusu falan yok dedi. İyi dedik. Çıktık ama aklımızda kuşku da var. Ben Instagram'dan bu dükkanların birkaç şubesi varmış Ankara'da. Instagram'dan buldum ve yazdım. Dedim ki ben patronun aradığı yetkili biriyle görüşmek istiyorum dedim. Bugün işte dedim Ankara'da dedim işte şu dükkanınızda başıma böyle bir şey geldi dedim. Bir tane kız beni aradı. Numaramı istedi. Ben yazdım. Kız aradı beni. Dedi ki olay nasıl oldu dedim ki bakın böyle böyle oldu. Bir dakika patronumu bağlıyorum dedim. Tamam bağlayın. Patronu hatta bağlan. Onlara da dedim ki bakın hanımefendiyi tanımıyorum. Bilmiyorum. Ne amaçla resmi çekti onu da bilmiyorum ama dedim onun başına falan resmi çekmiş. Ve farklı açılardan çekmiş dedim. Sağdan soldan karşıdan dedim. Ne amaçla çekti ben bilmiyorum dedim. Açıklama da yapmıyor dedim. Direkt yüzümü çekmeye çalışmış yani. Kız alttan falan çekmiş böyle yüzüm görünsün. Ben hep böyle bakıyorum ya aşağıya. Nasıl yani dedi. Dedim ki aynen böyle oldu dedim. Kız dedim benim resimlerimi çekmiş. Ben dedim sordum neden çektin diye dedim. Bir açıklama yapmadı ve sildim dedi. Ama dedim hani bana güven vermedi açıkçası dedim. Allah Allah dedi. Ben bir dükkana gidiyorum şu anda dedi. Neyse beyefendi dükkana gitmiş de kızla görüşmüş. Beyefendi beni aradı. Dedi ki hanımefendi dedi, ben şu an o dükkandayım dedi. Evet buradaki bayan sizin resmini çekmiş. yirmi yakın resminiz var dedi.
Neden çektiğini açıklayamıyor. Şu an kendisi burada ağlıyor dedi. E, siliyorum ben şu anda dedi. Ama dedim ki bu bir garanti vermiyor ki bana. Başka birine gönderdi belki dedim. Bir şey yap, imha edilse dedim telefondan nereden bileceğim? Dedi ki hani yapabileceğim şu an için bir şey yok. Ama dedi ben şu anda dedi, hem buradan da siliyorum hem çöp kutusundan sileceğim dedi. Bu arada bize sildim dediğini tekrar geri yüklemiş demek ki. Tamam dedim, sildi dedi. İşte kusura bakmayın falan filan dedi. Kapandı. Aradan belli bir zaman geçti işte biz nikah bittikten sonra gelin buketi almak için kendimiz yapalım diye gelin buketi almaya gittik düğün için. Ahmet'le beraber geçerken baktım işte kadın da orada. Hala açıklayamadık. Neden böyle bir resmi çekti, ne amaçla kullanacaktı şahsen bilmiyorum. Öyle kaybolup gitti. Çok enteresan bir anıydı benim. Bana şey deseydi eğer, ya saç rengini çok beğendim, ayıp olmasın diye soramadım, saçınızın resmini çekmek istedim, o yüzden sizi çektim deseydi buna da belki okey olabilirdim. Ama açıklama yapmıyor. Neden çektin diyorum. Çektim işte ya falan yapıyor böyle. Yani hala hani aradan belki bir sene geçmiştir. İlk defa hani başıma böyle bir şey ve içerimde ilk defa böyle bir şey diyorum. Yani böyle bir durum oldu. Neden yaptığını hala bilmiyoruz.